Kanka can isteyebilirsin. Açık oynama can masken.
Utanıyormuş öyle dedi.
Utanıyor mu? Oğlum utanacak ne var ya? İşte silahımı vereyim sana.
He bırakayım. Gir gir. Sage B'de.
Bu nasıl bol oğlum?
Buraya giremezsin. Ben tabii.
CT kapalı.
Dostlarımı yok edemez.
Heaven Heaven Heaven'da kaldırdı.
Heaven'da adam mid.
Heaven'da kaldırdı.
Vent'te.
Geliyor tut.
Bir düşman kaldı.
Kalmadı ki.
City gelir.
Uzun geliyor.
Ve kapanış.
4 oldu. Bela olmadı ama. Hadi bunu da say.
Taraf değiştirmeden önce son tur.